Merhabalar. Bugün açık hava basıncı deneyini yapacağız. Gerekli malzemelerimiz kase, çakmak, mum, cam şişe ve renkli su. İlk öncelikle çakmakla mumumuzu alıyoruz. Mumumuzu yakıyoruz. Yaktıktan sonra ise eriyen yerlerini kasenin tam ortasına döküyoruz. Sabitliyoruz. Sabitledikten sonra suyumuzu döküyoruz. Ve cam şişemizi yavaş bir şekilde içine koyuyoruz. Şişede yanma sonucu oksijen bitiyor. Şişenin içindeki hava şişenin içindeki hava basıncı azalıyor. Dış basınç iç basınçtan fazla olduğu için su şişenin içindeki basıncı dengelemek için yükseliyor. Takip etmeyi unutmayın.